Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı olarak vatani görevi esnasında şehit olan veya hayatını kaybeden Mehmetçiklerimizin yakınlarıyla, Gazi Mehmetçiklerimizin kendileri ve çocuklarının hayallerinin peşinden koşmalarına, inançlarıyla imkansızı başarmalarına destek olmaktan, geleceğe umutla bakmalarına katkı sağlamaktan, sarının sevinci, mavinin özgürlüğü, kırmızının tutkusu ve tüm renkleriyle Mehmetçiklerimiz ve emanetlerimizin güçlerine güç katmaktan gurur duyuyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı.